Şöyle bir düşünelim. Dünyanın en büyük üç dini, Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam. Hepsinin de ortak bir atası var, Hazreti İbrahim. Kulağına kadar birleştirici geliyor, değil mi? Ama işin ilginç yanı şu ki, bu üç inanç en temel konularda, yani işin özünde birbirleriyle neredeyse taban tabana zıt. Peki nasıl oluyor da aynı kökten çıkan dallar bu kadar farklı yönlere uzanabiliyor? Gelin şimdi bu büyüleyici ve bir o kadar da karmaşık çelişkinin ardındaki sebeplere birlikte dalalım. Tamamdır. İşte yol haritamız. Bu inançları birbirinden ayıran en kritik noktalara, o teolojik fay hatlarına odaklanacağız. Tanrı'nın doğasından başlayacağız, sonra İsa'nın kimliğine, kutsal metinlere ve son olarak da herkesin aklındaki o büyük soruya, yani kurtuluşun yoluna bakacağız. Evet, her şeyin başladığı yere, merkezdeki o büyük soruya dönüyoruz. Aynı gelenekten beslenen bu inançlar nasıl oldu da bu kadar farklı, hatta birbirine zıt yollara saptı? İlk bakışta pek çok benzerlik var gibi görünebilir ama yüzeyin altına indiğimizde, birazdan göreceğimiz gibi aralarında aşılması neredeyse imkansız teolojik uçurumlar olduğunu fark ediyoruz. Ve şimdi belki de bütün bu farklılıkların kaynağına, tüm ayrılıkların kökenindeki o en temel soruya geliyoruz. Tanrı kimdir? Doğası nedir?
İşte ilk ve en büyük yol ayrımı tam da burada başlıyor. Her üç din de tek Tanrı'ya inanıyoruz diyor. Evet, ama bu tek kelimesinin anlamı her birinde bambaşka. Bir tarafta Yahudilik ve İslam'ın savunduğu gibi Tanrı mutlak ve bölünmez bir tektir. Diğer tarafta ise Hristiyanlığın benimsediği Tanrı'nın tek bir özde ama üç ayrı şahısta var olduğu inancı var. Yani soru şu: mutlak bir birlik mi yoksa üçlü bir birlik mi?
Yahudilik ve İslam için tevhid kavramı pazarlığa kapalıdır. Her şeyin temelidir. Yani Tanrı'nın birliği mutlak ve bölünmezdir. Bu yüzden Tanrı'nın bir ortağı, bir dengi ya da bir oğlu olması fikri bu temel ilkenin tamamen reddi anlamına gelir. Hristiyanlıkta ise teslis inancı çok kritik bir soruyu cevaplamak için geliştirilmiş bir doktrin. Soru şu: İsa'ya atfedilen ilahi statü tek Tanrı inancıyla nasıl bağdaşabilir? İşte teslis, yani baba, oğul ve kutsal ruh formülü bu soruyu açıklamak için ortaya konan teolojik bir çözüm. Tanrı'nın doğası hakkındaki bu köklü fark, bizi kaçınılmaz olarak bir sonraki büyük ayrışma noktasına getiriyor. Madem Tanrı anlayışları bu kadar farklı, o zaman İsa Mesih kimdir? Bir peygamber mi, bir öğretmen mi, yoksa bizzat Tanrı'nın kendisi mi? Yahudilik için cevap çok net. İsa dahil herhangi bir insana ilahilik atfetmek, Tanrı'nın tekliği ve bölünmezliği ilkesiyle temelden çelişir. Bu yüzden o, saygı duyulan bir öğretmen olabilir ama beklenen Mesih veya ilahi bir varlık olarak kabul edilmez.
Hristiyanlıkta ise İsa'nın kimliği inancın tam merkezindedir. Her şey O'dur. O sadece bir peygamber değil, Tanrı'nın oğludur ve insanlığın kurtuluşunun tek yoludur. Yani onun ilahi kimliği tüm inancın üzerine inşa edildiği temel taştır. İslam ise bu iki görüş arasında kendine özgü bir yol çiziyor. İsa'ya Allah'ın en büyük peygamberlerinden ve elçilerinden biri olarak çok yüceltir, ona Mesih unvanını da verir ama onu ilahlaştırmayı kesin bir dille reddeder. Ve belki de en keskin ayrılık noktalarından biri çarmıha gerilmediğine inanılması, bu Hristiyan teolojisinden kökten bir kopuştur. E peki, madem peygamberler hakkında bu kadar farklı görüşler var, o zaman onların getirdiği kutsal metinlerin durumu ne olacak? Kimin sözü son söz? İslam'ın bakış açısı bize bir vahiy zinciri sunuyor. Bu anlayışa göre Tevrat, Zebur ve İncil de aslında ilahi kaynaklı. Ancak zamanla insanlar tarafından değiştirilmiş, yani tahrif edilmişler. İşte Kur'an bu zincirin hem son halkası hem de önceki metinleri düzelten ve kendisi korunmuş olan nihai vahiy olarak kabul ediliyor. İşte burası çok kritik bir nokta. İslam'ın bu tahrif iddiası kendi vahiy zincirini tamamlaması ve Kur'an'ın nihai olduğunu kanıtlaması için teolojik bir zorunluluk aslında. Ama tabii ki kendi metinlerinin tek ve değişmez ilahi kelam olduğuna inanan Yahudilik ve Hristiyanlık tarafından bu iddia temelden reddediliyor. Tanrı, peygamberler, kutsal metinler. Gördüğünüz gibi bu temel farklar birleşince her inancın insanlığın en büyük sorusuna verdiği cevabı da kökten değiştiriyor. O soru da şu: kurtuluşa nasıl ulaşılır? Burada çok net bir neden-sonuç ilişkisi var. Yani insanın temel problemini nasıl tanımladığınız, ihtiyacınız olan çözümü de belirliyor. Eğer Hristiyanlık gibi insanın doğuştan asli günah ile kusurlu olduğuna inanıyorsanız, o zaman bu sorunu çözmek için ilahi bir müdahale, bir kurtarıcı gerekir. Ama Yahudilik ve İslam gibi insanın günahsız doğduğunu düşünüyorsanız, o zaman çözüm ilahi bir kurtarıcı da değil, kişinin kendi eylemlerinde ve tövbesinde yatar. İşte bütün meseleyi özetleyen mantık tam olarak bu. Yahudi ve İslami bakış açısına göre eğer insan doğası temelde kırık veya bozuk değilse onu tamir etmek için ilahi bir kurtarıcıya da gerek yoktur. Bu basit ama güçlü mantık Hristiyanlığın kurtuluş anlayışını diğer iki inançtan tamamen ayırıyor. Peki, tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde karşımıza ne çıkıyor? Sadece küçük fikir ayrılıkları değil. Aksine her biri kendi içinde tutarlı ama birbirini dışlayan üç ayrı teolojik yapı, üç farklı gerçeklik görüyoruz.
Bu tablo her şeyi o kadar net özetliyor ki, bir bakın her bir sütun kendi içinde nasıl da kusursuz bir mantık silsilesi oluşturuyor. Mesela Hristiyanlıkta asli günah inancı sizi mantıksal olarak Tanrı'nın oğlu olan İsa'nın kefaletine ve kurtarıcılığına götürüyor. Parçalar yerine oturuyor. Diğer yandaysa Yahudilik ve İslam'da insanın günahsız doğması fikri kurtuluşun iyi amellere ve tövbeye bağlı olduğu bir sistem yaratıyor. Gördüğünüz gibi bunlar sadece farklı cevaplar değil, kendi içinde çalışan ama birbiriyle asla çalışmayan, tamamen kapalı ve uyumsuz sistemler. Sonuç olarak şunu görüyoruz. Bu üç inancın ortak bir kökene sahip olması, aralarındaki bu derin teolojik uçurumları asla ortadan kaldırmıyor. Bu farklılıkları anlamak sadece bir merak meselesi değil. Dünya tarihini, kültürel çatışmaları ve günümüzdeki dinler arası ilişkileri anlamak isteyen herkes için bu adeta bir anahtar. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi son ve en düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor. Eğer vahyin kaynağı birse, yorumlar neden bu kadar temelden uzlaşmaz?